Merhaba sayın meslektaşlarım. Bugün sizlere MTH program incelemesi ile ilgili psikrometrik diyagram modülünü inceleyeceğim. Windows açılır menüden programı yüklemiştim. Simgeleri bu şekilde çıkıyor. Burada MTH02 psikrometrik programı incelemeye başlıyoruz. Programla ilgili çözdüğüm alanları sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bu 30 gün süre içerisinde ne kadar yetiştirebilirim bilmiyorum. Psikrometrik diyagram yani klima santrali ile ilgili hesaplamalarda işimize yarayacak olan modül işinize yarayabilir sayın meslektaşlarım. Şu an birlikte hesap yaptığımızda göreceğiz. Bu şekilde sayfanız açılıyor. Keşfettiğim kadarıyla hesap, dizayn bilgileri diyorsunuz. Buradan TS'yi seçiyoruz. Şehir adı, örneğin İstanbul Adaları seçtiniz. Tamam'a tıkladınız. Tekrar hesaptan proses tasarla. Buradan proses, proje adı, işte AVM. Buradan proses ya da şuraya klima santrali 1 diyelim. Klima santrali 1 diyelim. Proses makro adı. Burada bunları şu 5. yani %100 dış hava soğutma prosesini çözeceğiz. Şu 5 işimize en çok yarayabilecek olan, diğerlerini inceledim. Karışım havalı da demiyorum. %100 taze havalı da şu 5. opsiyon, çünkü buradan debiyi de buluyor. Siz sadece gerekli ısı yüklerini gireceksiniz. Şimdi buradan opsiyon 5'i girdik. Uygulaya tıkladık. Buradan girdi bölümüne geldik. Biz iç havamızı genelde ne isteriz? 26 derece. İzafi nefi de %50 isteriz. Buradan Enter'a tıkladığımızda iç hava yaş termometre sıcaklığını da sizlere veriyor. Duyulur ısı diyelim ki 100.000 wattlık bir düğün salonu hesapladınız. 100.000 watt ya da işte sallıyorum biraz değeri de yakın değer sallayalım. Gizli ısısı da 20.000 watt çıkmış olsun. 20.000 watt. Bu serpantin bypass faktörü. Bunu firmalar, uygulama firmaları deneysel yolla buldukları bir faktör. Bunu 0,1 ile 0,2 arası alabilirsiniz. Biz 0,1 alıyoruz. Bu nokta olarak alıyorsunuz. Burada virgül kullanmıyorsunuz bu programda. Zaten şuradan anlayabilirsiniz. Bu program nokta ile çalışıyor. Virgülde hata verebiliyor. Serpantin su giriş ve serpantin su çıkış. Yani siz bu klima santraline su gönderiyorsunuz. Ya siz bunu gaz olarak da baz alabilirsiniz. Fark etmez. Genelde 7-12 rejiminde çalışır. 7 derece girer, 12 derece olarak çıkar.
Buradan uygula dersiniz. Çiğ noktası serpantin sıcaklığından büyük çıktı ama sorun etmedi. Diyagrama baktığımızda diyagramı bizim için çizmiş şu anda gördüğünüz gibi. Prosesi tanımlamış yani. Buradan diyagramın şekli hoşunuza gitmiyor ise bunu değiştirebiliyorsunuz. Buradan işte uğraşarak çözdüm bunları. Düzenle gruplandırılmış renkler. Mesela bu dördüncü seçenek hoşunuza gitmiyorsa MTH standarda geçebilirsiniz bu şekilde. Bir de sade vardı. Sadesi de güzel. Sadeyi ben çok beğenmiştim. Onu sizlere seçmeye çalışayım. Bu da grup yanılmıyorsam 2, 3 olması lazım. Evet. Şu biraz daha güzel. Çıktılar. Yani burada bu tamam. Çıktı sonuçlar, yani kaç metreküp soğutmak için, burayı soğutmak için İstanbul gibi bir yerde kaç metreküp hava gerekiyormuş burada bizlere söylüyor. Dış hava debisi 25.084 watt olarak bizlere şeyi veriyor, prosesini veriyor. Buradan tamam deyip tıkladığımızda bize sonuçlarımızı oluşturmuş oldu. Masa üstüne bir klima santrali klasörü açarsınız. Klima santrali klasörü. Bu çizimi yapması güzel bir şey. Hani şu ana kadar klima santrali ile ilgili hoşuma gitti. Diğerlerini kabaca baktım. Tabii ki detaylı inceleme şansım olunca inceleyeceğim. Isı kaybı fazla hoşuma gitmedi ama şu an bu psikrometrik diyagram gerçekten beni çok hızlandırdı. Yani uzun yıllardır proje yapan birisi olarak söylüyorum. Ama ısı kaybı hızlandırmadı. Yani direkt hani artısıyla eksisiyle birlikte söyleyeceğimi söylemiştim. Isı kaybı beni hızlandırmadı. Onunla ilgili de yani çekebilirsem video çekeceğim. Ama hoşuma giden modüllerini çekiyorum. Buradan rapor alacağız. Buradan mesela burada rapor alacağımız zaman şuradan yazdır seçeneğine tıkladığımızda buradan bunu seçip hangilerini istiyorsanız makro komutlarına gerek yok ya da programın kendisi şey yapmaz. Buradan yazdır dediğinizde size diyor ki nereye atalım bunu? Sıradan atacağı için 1-2 numara vereceğiz bunlara. Şuraya, ya aslında proses bilgileri de ben 1 olarak veriyorum. Aynı yere tekrar 2, 3, 4, Evet, 4 tane. Bakalım klima santrali raporlarımızı buraya aldı. Artık buradan sonra PDF düzenleme programlarıyla hesap raporunuzu alabilirsiniz. Burada bir şey çıkmadı. Evet. Şu zaten size yeterli olur. Nokta datalarını veriyor burada. Hangi nokta datalarını veriyor? Çizimdeki nokta datalarını. Çizimi de dışarı aktarmış olması lazım. Burası da önemli değil. Şu dördüncü olması lazım. Dördüncü de çizimi buraya veriyor. Gördüğünüz gibi çizimi nasıl yaptığını da gösteriyor. Bu çizim sizin klima santralinin tanımlaması oluyor soğutma için. Diğer modülleri de buna benzer özel proses falan da var anladığım kadarıyla. Biraz uğraşıp kurcalamak gerekiyor. Yani burada hesap proses, özel proses de var. Proses tasarla da mesela burada tekrar tanımlayacak olursak klima sadece gösterme amaçlı santrali. Proses, burada birçok proses var. İşte %100 taze havalı, karışım havalı tek serpantinli, endüstriyel proses ısıtma, evaporatif nemlendirme. Bunları inceleyerek çözmemiz gerekiyor. Bunlar da zaman alacaktır. Şu anda işimize yarayan %100 taze havalı klima santrali, karışım havalı var burada. Karışım tek serpantini, adiabatik nemlendirme falan filan. Özel olarak da tanımlanabiliyor. Bunları uğraşarak öğrenmemiz gerekiyor. Şu anda benim öğrendiğim bu. İşimize yarar mı? Yarar. Bizi klima santrali hesaplarında hızlandırır. Bu konuda başarılı buluyorum. Çünkü bunu Excel'de de hazırlayabiliriz. O da ilerleyen zamanlarda ben de kendim hazırlamayı düşünüyorum. Psikrometrik diyagramın Excel'ini yapmıştık ama klima santrallerinin Excel'lerini yapmadık. Bu konuda tabii çizimi yaptığı için çok güzel yani. En önemlisi şu, prosesi çizmesi güzel yani. Buradan programı kapatıyorum. Ama burada psikrometrik diyagramda gerçekten hakkını vermişler yani. Daha diğer prosesleri, yerden ısıtma gibi şeylere de bakacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Var olun, sağ olun.